Gündem yangınken, memleket yanıyorken bu ülkenin ana muhalefetinin başındaki Özgür Özel başka bir derdi var. Hakan Fidan'a öyle bir laf etti ki
Buradan Hakan Fidan'ı uyarıyoruz. Orada burada geziyor. İkide bir TikTok. TikTok'a video koyuyor. Kurtlar Vadisi koyuyor. Papucumun kenarı Kurtlar Vadisi'nden umut besleyen papucumun atanmışı Dışişleri Sözcüsü, yazıklar olsun sana.
Ya şimdi Özgür Bey, sen grup başkan vekili değilsin. Sen artık parti genel başkanısın. Ucuz tetikçilerin kullanacağı bir dille bakanlara bunları söylersen tuhaf bir manzara çıkar ortaya. Şimdi bakanı sen siyasi alana çekmeye çalışıyorsun. Bakan da sana cevap verecek.
bu yangınlar elbette yani hepimizin yüreğini yakıyor. Ciğerlerimiz yanıyor diyoruz. Daha ötesi yok yani. Fakat gündem yangınken, memleket yanıyorken bu ülkenin ana muhalefetinin başındaki Özgür Özel başka bir derdi var. Ya ofis açar, ya pespayeleşip Hakan Fidan'a dil uzatır. Akın Gürlek yetmedi tabii kendisine. Cumhuriyet Başsavcımız kendisine yetmedi. Murat Kurum'a dil uzatmıştı birkaç gün önce. Yani şu ana kadar Türkiye'de 250 bin konut yapılmış, deprem konutu ve Murat Kurum'a utanmadan utanmadan yalancı dedi. Sen yapamadın dedi. Ya orada millet görüyor, her şeyi görüyor. Buna rağmen bir pespayelik içerisinde ve bu sefer de Hakan Fidan'a öyle bir laf etti ki yani ağzımız doluyor bir şeyler söylemek için ama inanın seviyemiz buna müsaade etmiyor. Önce bir o videoyu izleyelim. Ne diyor Hakan Fidan'la ilgili? Bir de sonra Hakan Fidan'ın açıklaması var. Onu da sizinle paylaşacağım. Bir gelsin bakalım ekrana.
Buradan Hakan Fidan'ı uyarıyoruz. Netanyahu'ya tık yok. Trump'a tık yok. Millet 12 ülke ne güzel eylem planı alıyor. Tık yok. Ondan sonra orada burada geziyor. İkide bir TikTok. TikTok'a video koyuyor. Kurtlar Vadisi koyuyor. Papucumun kenarı Kurtlar Vadisi'nden, Kurtlar Vadisi'nden umut besleyen, TikTok'la gençleri kaldıracak olan papucumun atanmışı, Dışişleri Sözcüsü, Dışişleri bürokratı, yazıklar olsun sana.
Evet Gaffar Bey.
Yani Şimdi bak, bir süre önce de bu Yusuf Tekin'e, Milli Eğitim Bakanı'na kazma dedi.
Evet.
Değil mi? Kazma dedi. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e adam bile değil dedi. Bak laflara bak yani. Mehmet Şimşek'e adam değilsin sen, adam bile değil dedi. Yusuf Tekin'e kazma dedi. Şimdi papucumun atanmışı falan. Yılmaz Tunç'a hakaret etti. Murat Kurum'a hakaret etti. Bak tek tek bakanlara hakaret etti yani. Pek çok bakana hakaret etti. İbrahim Yumaklı'ya hakaret etti.
Evet.
Aklıma gelenleri söylüyorum yani.
Evet, evet.
Aklıma gelenler bunlar. Ya şimdi Özgür Bey, sen grup başkan vekili değilsin. Sen artık parti genel başkanısın. Yani böyle ucuz tetikçilerin kullanacağı bir dille bakanlara bunları söylersen tuhaf bir durum ortaya, tuhaf bir manzara çıkar ortaya. Şimdi bakanı sen siyasi alana çekmeye çalışıyorsun. Bakan da sana cevap verecek. Bu sefer cevap verdiğinde de vay sen nasıl cevap verirsin, sen nasıl siyasete bulaşırsın, yani parti genel başkanına bulaşırsın olacak. Yani sen kendi muhatabınla konuş. Mesela AK Parti'nin genel başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bununla ilgili bir şey söyle. AK Partili bir belediye başkanıyla ilgili bir şey söyle. Yani bir sert bir şey konuşacaksan. Ama şimdi hani bakanları tek, bir de bakanlar atanmış. Şimdi ya seçilse bir dert, atansa bir dert abi. Hiçbirini beğenmiyorsunuz ki zaten. Yani sanki seçileni meşru kabul ettin, seçileni beğendin de atanana mı şey yapıyorsun? Hükümet modeli bu. Sen atamayacak mısın? Burada çok artık iş zıvanadan çıktı abi. Benim gördüğüm çok vahim bir tablo. Daha vahim olanı söyleyeyim. Özgür Bey artık bu dile mecbur hale geldi. Bu dilden çıkamayacak şu anda.
Şöyle söyleyeyim.
Çünkü alıştırdı kitlesini de. Bir böyle bir şey var. Marjinal bir ekip var CHP'de.
Evet.
Onları da alıştırdı. Alkış alıyor. Daha yumuşak konuşursa yuhlayacaklar Özgür Bey'i bak. Biraz yumuşatsın yuhlanacak yani.
Peki. Peki. Ben şöyle söyleyeyim. Yani bu papucumun kenarı ifadesi çok aşağılık bir seviyesizlik yani.
Ya doğru bir laf değil yani.
Seviyesiz.
Çok ayıp bir laf yani.
Pespaye.
Bir de Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı ya.
Yani ama ben konuşayım mı?
Pardon.
Nihal Bengisu Karaca bazen söylüyor ya, ben konuşuyorum.
Pardon. Tamam buyur. Haklısın.
Şimdi ağzını bozuyor. Eleştirse, gerçekten eleştirse, haklı olarak eleştirse başımızın üzerinde. Ama eleştirmiyor. Bu ağzı artık başka bir şey olmuş yani. Ağız ağız olmaktan çıkmış Gaffar Yakınca. Ben az önce isimler saydım. Yani sonra mesela yani Ahmet Hamdi Çanlı mıydı? AK Parti milletvekili.
Evet.
Ya adama namussuz dedi ya.
Namussuz dedi adama. Ya bir genel başkan değil, ben sana bir şey söyleyeyim.
Ya
Ben daha önce de söylemiştim sana. Anadolu'da bu nedir biliyor musun bunun karşılığı? Yani ne olduğunu az çok hepimiz biliyoruz ama bu konuşmasının altına da konulan yorumların okunmasını isterim. Nokta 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 kenarı demişler beyefendi için. Tamam.
İşte öyle açarsan tabii.
Sen onu dersen o da onu sana öyle söylüyor. Ama seviye farkını göstermek adına Hakan Fidan'ın yapmış olduğu açıklamaya bakar mısın bak? Bir kere önce sayın diye başlıyor. Bak bu bir insanın yüzüne tükürmekten daha ağır bir şeydir biliyor musun bu ifade?
Ezmiş. Birinci kelimeyle ezmişsin.
İnan bana böyle.
<laughs> Ezmiş.
Bir insanın yüzüne, hani kendisine böyle konuşan bir insanın yüzüne tükürmekten daha ağır bir ifadedir.
Çok kötü ezmiş.
Sayın Genel Başkan'a ben tavsiye ediyorum. Gerçekten daha bu konuları bilen tecrübeli bir danışman bulsun. Anlatsın kendisine bu süreçleri diyor. Abi seviyeye bakar mısın? Ben şimdi kötü niyetli olmak istemiyorum. Yunanlıların tezine gitmek istediğine ilişkin bir düşüncem yok benim. Bak, Yunanlıların tezini savunuyorsun demiyor. Yine seviye. Ve
Sadece o konuyu bilmiyor. Bilenlerle oturup konuşmasında da fayda var diye söylüyorum ben bunu. Çok kibar yani artık. Size yanlış bilgi vermişler Sayın Genel Başkan.
abi
O konu öyle değil. Ve şeye yanıt vermiyor yani o papucum mapucum onlara bir yanıt vermiyor. Duymuyor onları yani.
gerek yok ki sayın dedikten sonra iş bitiyor.
Ama devlet terbiyesi var işte.
Sayın diyor, bitiriyor abi zaten.
Devlet terbiyesi var.
Bravo.